Futbol konuşmalarına hoş geldiniz. Bugün Celil Sağır'la birlikteyiz. Celil abi hoş geldin.
Hoş bulduk Muratçığım, sağ ol.
Evet Celil abi, o 17 maçtır kaybetmeyen bir Samsunspor ve son olarak Gençlerbirliği deplasmanından 1-0'lık galibiyetle döndük.
Hı hı.
Neler söylersin? Nasıl buldun Samsunspor'u?
Ya geçen programımızda da ben yoktum. Hakkı Hoca'nın güzel bir söyleşisi vardı seninle birlikte. Onu iyi dikkatle dinledim. Gerçekten de öyle. Artık bu saatten sonra bunu ben defalarca söylüyorum zaten. Ben hep oyunsal anlamda görsel oyunun takımlar açısından hep önemli olduğunu, futbol severler açısından da çok önemli olduğunu devamlı sezon başından beri bahsediyordum. Artık bu saatten sonra bahsetmenin bir anlamı kalmadı. Önemli olan skor şu dönemde, şu zamanda bir an önce yukarıya çıkmak için. Gençlerbirliği maçı da buna bir örnek oldu. Buna bir örnek teşkil etti. Futboldan daha çok skoru yakalamamız, skoru korumamız adına çok güzel bir maç oldu.
Evet Celil abi, geçmişte de iyi oynadığımız zamanlar oluyordu ama futbol şansı bir türlü yanımızda değildi.
Hı hı.
Kaybediyorduk, kazanamıyorduk. Ama bu sene Samsunspor iyi oynarken de kazanıyor zaten. Kötü oynarken de kazanmaya başladı. Futbol şansı da yanında. Özellikle Hüseyin Hoca ile birlikte ciddi bir çıkış yakalayan bir takım var. Neler söylersin bu duruma dair?
Mesela şöyle geriye dönelim. Geçen sene ve bu senenin ilk devresi arasındaki farkları. Yani geçen sene ve bu senenin ilk devresi ne yaptık, ne yapamadık? İkinci devre ne yaptıkla bir başlayalım. İkinci devre yaptıklarımızı söylediğimizde demek ki geçen sene ve ilk devre yapamadıklarımız ortaya çıkacak. Şimdi ikinci devre ne yaptık? Aslında iki tane çok güzel bir şey yaptık. Birisi iletişimi çok iyi sağladık. Diğer bir unsurda sorumluluğu çok iyi sağladık. Sorumluluktan kastettiğim şu: malzemecisinden futbolcusuna, hocasından yönetimine kadar herkes bir kendi üzerine düşen görevi, sorumluluğu bilincinde hep birlikte bir sinerji oluşturarak odak ne? Şampiyonluk. Şampiyonluk odaklı bir mücadelenin içerisine girdiler. Birlik beraberlik içerisinde oldukları için, bu sorumlulukları yerine getirdikleri için bu pozisyondayız. Diğer seneler yapamadığımız sorumluluk buydu. Bu unsurlardı. Bir diğeri iletişim. İletişim mesela hocanın futbolcularla iletişimi, hocanın basınla iletişimi çok önemli. Mesela geçmiş seneler ve ilk devre bunu yapamamıştık. Hüseyin Eroğlu'nun gelmesiyle basınla iletişim, futbolcularla iletişim, kamuoyuyla iletişim, taraftarla iletişim çok önemli bir noktaya geldi. Keza yönetimin bir önceki seneler yapamadığı, bu sene nispeten ilk devre yapmaya çalıştı ama başaramadı ama ikinci devre gerçekten futbolcularla iletişimi, hocalarla iletişimi, en önemlisi yönetimin taraftarla iletişimi çok önemli noktaya geldiği için bu noktada Samsunspor'u görüyoruz. Bundan sonra da inşallah bu iki unsuru biraz daha üzerine koya koya gidersek, bir de bir şu önemli. Ben her zaman söylüyorum.
İletişimin içerisinde bir de tabii ki futbolcu, hoca ve yönetim arasında her zaman söylediğim köprü oluşturacak bir abinin de bu iletişim içine katılması çok önemliydi. Burada da Suat abi bunu başardı şu ana kadar. Ondan dolayı onu da tebrik ediyorum. Bu iletişim de çok önemliydi. Bunu da önceleri yapamamıştık. Bu üç unsuru birleştirdiğimiz zaman şu anda çok iyi bir noktaya geldik. İnşallah sonunu getiririz.
Tabii Suat abi çok tecrübeli bir yönetici. Uzun yıllardır Samsunspor'da görev yapmış.
Hı hı.
Bu sezonda elini taşın altına koyarak takım içerisinde aktif rol almaya başladı. Onun da gelişiyle birlikte pozitif anlamda bir düzelme var takım içerisinde. Geçen hafta aynı şeyi Hakkı abiye de sordum. Sana da sormak istiyorum. Önceki sezonlarda, geçen sezon, ondan önceki sezon baktığımızda takımda bir mutsuzluk vardı. Özellikle oynayan oyuncularda da bu görünüyordu ama oynamayan oyuncularda daha fazla hissediliyordu. Oyuna girerkenki vücut dilleri, saha içerisindeki performansları bunu çok fazla dışarıya yansıtabiliyorlardı. Bu sezon hocanın ortaya koymuş olduğu performansta şunu görüyoruz. Oynayan oynamayan herkes mutlu. Herkesin yüzü gülüyor. Oyuna giren oyuncunun da yüzü gülüyor. Oyundan çıkan oyuncunun da yüzü gülüyor. Sen uzun yıllar futbol oynadın. Bu çok önemli bir gösterge bence.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Bunu geçen hafta Hakkı abiye sormuştum. Sen neler söylersin?
Hı hı. Ya, güzel şekilde anlattım bunu Muratçığım. Çok çok önemli bir şey. Bu işte sinerjiyle birlikte oluyor. Biraz önce iletişim, sorumluluk alma, mücadeleyi hep birlikte bir ortak hedefe kilitlenme konusundaki bu başarıyı, bu bütünlüğü sağlamak. Bunlar sadece tek hocayla etken değildir. Hoca mutlaka büyük bir etkendir bu konuda. Görev üstlenmesi, takımı toparlaması, takım iletişimi, takım sorumlu alma pozisyonunda devreye girmesi önemli ama biraz önce saydım. Yönetim, bir abi profilindeki bir insanın da olması, malzemesine, futbolcusuna kadar herkesin bir sinerji içerisinde olması çok önemli. Taraftarlar da bu bütünlüğün içine girdi. Ya bu aslında şu çok önemli şey var, açlık var, şampiyonluk açlığı var ve bir yukarı çıkamayanın işte geçen ben bir sosyal medyamda paylaşmıştım.
Açtı.
Yaklaşık Samsunspor Süper Lig'de 30 sene, 30 sezon futbol oynamış Süper Lig'de. 1965'ten bu yana. Yaklaşık 30 sene oynanan, 30 sezon oynanan bir Süper Lig'de en son 2011 herhalde sanırsam 12-13 senedir beri çıkamamış bir Samsunspor var.
11 sezon.
Bunun açlığı var. Futbolcu pozisyonunda açlığı var. Yönetim pozisyonunda, en önemlisi taraftar pozisyonunda açlığı var. Onun için bir an önce bu lige çıkmak için herkes tüm imkanlarını seferber ediyor. Doğrularıyla, yanlışlarıyla, eksileriyle, artılarıyla. O zamanla konuşulacak şey. Onlar şu anda konuşulacak pozisyonda değil. Şu anda herkes bir noktaya kilitlenmiş, şampiyonluk noktasına. Ondan dolayı hocanın rolü çok önemli, yönetimin rolü çok önemli, futbolcunun rolü çok önemli. En önemlisi benimseyeceksin. Ben her zaman söylüyorum. Futbol aslında bir satranç oyununa benziyor. Her taşın çok önemi vardır.
İçerideki olan taşların da hamlesi dışarıdan gelebilecek taşların da, yani dışarıdan gelebilecek futbolcuların bir dakika bile içeri girdiğinde mutlu olması, içeri girdiğinde futbol adına güzellikleri sunması, takımı adına skora katkı etmesi zaten şampiyonluğu takıma sağlıyor. Şu anda Samsunspor o yönde gidiyor. Eksileri var mı? Hataları var mı? %100 var. Ama yaptığı doğru işler eksileri de hataları da şu anda kapatıyor. Sebebi birlik, beraberlik, mücadele. Samsunspor da şu anda bu noktada. İnşallah bunu katlaya katlaya gider diye düşünüyorum.
Evet, kalan maçlar için neler söylersin? Bu hafta Altınordu maçı var. <clears throat> Sonrasında Göztepe deplasmanı.
Bundan sonra ya Samsunspor, Muratçım biraz önce söyledim.
Neler bekliyor Samsunspor?
Eksiyle artısıyla, kötü oyunuyla, iyi oyunuyla Samsunspor bir şekilde maçları kazanıyor. Kazanma alışkanlığını hiçbir sezon bu kadar <clears throat> yakalamamış bir Samsunspor görüyoruz. Çok kötü oynadığı bir maçta bile önceden derdik ki iyi oynadığımda acaba bu maçı kaybeder miyiz filan. Kafamızda hep soru işareti vardı. Şimdi çok kötü oynadığımız maçta bile bu soru işaretleri minimize hale geldi. Ya bir şekilde maçı çeviririz diyoruz. Biz diyoruz, futbol severler, taraftarlar aynı şekilde konuşuyor. Yani bu şekilde öyle bir özgüven de bir Samsunspor takımı için çok çok önemli. Bizim en büyük eksiğimiz yıllardır beri kaybetmemizin, hedefe ulaşmamamızın en büyük eksikliği özgüven eksikliğiydi. Bu özgüveni yakaladı Samsunspor. Bundan sonra da zannetmiyorum bu özgüveni kolay kolay kaybetsin. İşte önümüzde Altınordu maç var, keza ondan sonra başka maçlar var. Ama bu özgüveni kazanan bir Samsunspor'un önünde bundan sonra fazla duracak bir takım olacağını düşünmüyorum. Keza Samsunspor'un çok da büyük avantajı var. Fikstür avantajı. Bakıyorsunuz ligden çekilen Adanaspor ve Malatya Spor'la maç oynamayacak.
Malatya oynamadan.
Ama en önemli şey deplasmanda iki takımla oynayacağı maçlar oynamayacak. Şimdi şöyle düşün. Hedef oynayan 4-5 tane 6 tane takım var. Atıyorum Malatya ile içeride oynayacaklar. Adana ile içeride oynayacaklar. Nispeten yenebilecekleri takımlarla oynayan takımlar içeride oynadığı için o avantajı kaybediyorlar. Ama Samsunspor bu takımlarla deplasmanda oynayacağı için sanki iki maç deplasman değil de önünde oynayacağı 4 maçın 4'ü de içeride olmuş gözüküyor. Ondan dolayı o da çok büyük avantaj. Puansal avantajı var. Rakiplerin birbirlerine oynayacağı avantaj var. Hepsi üst üste koyduğunda Samsunspor çok büyük hata yapmadığı sürece dolu düzgün gidecek ve şampiyonluk ipini göğüsleyecek diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur.
Çok öncesinden tur atılacak gibi görüyorum.
İnşallah. Yani futbolda her şey vardır. Çok net konuşmamak lazım ama %85, %90 şu anda senin söylediğin gibi oluyor. Ya enteresandır ama artık çıktıktan sonra bir hamleler yapmamız lazım Muratçığım. Çünkü ben her zaman söylüyorum. Skor çok önemli. Skoru korumak çok önemli. Ama oyun da çok önemli. Oyunu da bir geliştirmemiz lazım. Bu oyun önümüzdeki seneler yeterli değil. Sana şimdi ben bir soru soruyorum. Futbol sever olarak, eski bir futbolcu olarak. Şimdi aynı bu kadroyu çıkmamış farz ederek tekrar diğer sene mücadeleye soksam bu ligde aynı puanı ve daha fazlasını alır diye bir kesin bir şey kullanabilir misin? Kullanamazsın.
Çünkü bunu kullanman için bunun içinde oyunsal anlamda da görselliği koyman lazım. Oyunsal anlamda doyuruculuğu koyman lazım. Bizde bu doyuruculuk eksik. Ama bu doyuruculuk eksikliğini işte hocanın performansıyla, futbolcuların birlik beraberliği, yönetimin iletişimiyle şu ana kadar iyi getirdik. Ama bu her zaman olacak anlamında gelmez. Çünkü oyun çok önemli. En önemlisi gelecek çok önemli. Bunu her defasında söylüyorum. Her programda söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim Muratçığım. İnanılmaz bir tesis yaptık. Bizim efsane başkanımız İspanya'nın projesidir bu. Belediye ile çata çat kavga edip o yeri almasını bir ben bilirim mücadelesini. Etrafındaki insanlar bilir. O arsayı aldıktan projeyi de devam edip maddi gücü de olan bir dev vardı karşımızda. Yüksel Yıldırım. Bu projeyi sağ olsun devam ettirdi. İnanılmaz paralar harcandı. Çok güzel bir tesis yapıldı oraya. Yani Türkiye'de sayılı tesislerden birisi. Ama bu yeterli mi? Orada futbolcu yetiştirmedikten sonra o tesis benim işime yaramaz arkadaş. Şimdi bakıyorsun Samsunspor'a. Biz oyun önemli, skor önemli ama oyun daha önemli. Oyundan önemlisi gelecek çok önemli. Biz de gelecek nesilleri ortaya çıkartmamız lazım. Hatırlar mısın? İngiltere, biz milli takımlar düzeyinde mesela İngiltere çıktığı zaman eskilerde eyvah yine İngiltere çıktı derdik. Ya da başka söylem yapardık. Eyvah yine kalecimize iş düşecek falan derdik. O zamanlardan bu zamanlara gelen. Ondan sonra bir dünya üçüncüsü olmuş bir milli takım vardı. Başarılar. Hep gelecekle ilgili anlatıyorum ben şimdi. Şimdi aynı pozisyonu gene değiliz. Eyvah diyoruz. Geriye mi dönüyoruz? Sebebi de niye? Hovardaca harcanan paralar. Kendi milli mücadelen içerisinde, kendi ülkende harcanan paraların, verilen paraların başka dışarıya gitmesi. Yani bir nevi Arap ülkelerine dönmeye başladık. Alttan gelecek nesilleri çıkartamıyoruz. Bizim geleceğimizi kurtarmamız lazım. Geleceğimizi kurtarırsak eğer, geleceğimizi kurtarırken yeni karakterli futbolcular, hocalar yetiştirirsek eğer, milli takımda da ülkemizde de puansal anlamda çok iyi yerlere geleceğiz. Bir an önce skor odaklı değil, oyun odaklı pozisyona geçmeliyiz. Onun için de önümüzdeki sene Samsunspor'a inşallah bu sene çıkacak. Önümüzdeki Samsunspor'a çok iş düşüyor. Örnek teşkil etmesi lazım. Bakın bir Altınordu yıllarca örnek verdi. Şimdi Altınordu'nun pozisyonuna bakıyor musunuz? Başaramadım diyor. İnanılmaz paralar harcadı. Başarmak için mücadele etti ama yapamadı. Şu anda Altınordu'nun kadrosuna bakın, belki Samsunspor'dan daha yaşlı kadrosu vardır. Önceden 18-19 yaşlarında futbolcu yetiştiren, hedefi neydi? Futbolcu yetiştirmek. Küme düşüp düşmemek önemli değil diyen bir mantıktan şu anda kümede kalmak için inanılmaz işler yapan, devre arasında bile 30 yaşında 32 yaşında futbolcu alıp ligde kalmak isteyen bir Altınordu takımı görüyoruz. Onun için onlar bile mantalitesini değiştirmeye başladı. Biz değiştirmeyelim. Biz mantalitemiz geçmişte nasıl inanılmaz yetenekli yıldız futbolcuya yetiştiren bir Samsunspor yaptıysak bu Samsunspor'u tekrar insanların gözünün içine sokalım. Benim görüşüm bu. Bizi kurtaracak olan şey para değildir. Para her şey değildir. Para bir şeydir ama her şey değildir. Bizi kurtaracak olan şey gelecektir. Yeni nesil evlatlarımızdır. İnşallah önümüzdeki sene de Samsunspor bu doğrultuda gider.
İnşallah Celil abi, Şimdi taraftara da bir mesaj vermek lazım. Ligin boyu kısaldı. Artık şampiyonluk havasına girdik.
Hı hı.
Tribünleri daha fazla doldurmak gerekiyor.
%100.
Şehri Samsunspor bayraklarıyla donatmak gerekiyor. Bir bütün olduğumuzu şehrimize gelen deplasman takımlarına ciddi manada hissettirmemiz lazım. Artık şarkılarla, türkülerle diyoruz ya hani, o havaya girilmesi gerekir. Buradan ne mesaj verirsin?
İnanılmaz bir kitlesi olan bir taraftar camiasıyız. Yani Türk futbolunda nasıl futbolcular yetiştiren bir camia olarak saygın olan bir Samsunspor camiasında taraftar bazında da Türk futbol tarihinde, Türk kamuoyunda çok önemli bir yeri olan bir taraftar kitlemiz var. Ama her hikmetse ben şuna bakıyorum Muratçığım, ta 1965'ten bu yana. Çok güzel bir şarkımız yok. Hep birilerinden alıntı, bilmem birilerinden. O duygu da futbolcuya çok işliyor. Bakıyorsun büyük takımların marşlarına, bakıyorsun bazı köklü camiaların marşlarına. İnsan onunla çıktığı zaman inanılmaz ruh hali değişiyor. Mesela ben kenarda oynardım. Depara atarken o seyircilerin uğultusu, sesi bizim kendi seyircimizin beni 3 kat daha motive ederdi. Müzik de ruhun gıdasıdır düşüncesiyle ve görünen köy kılavuz istemez. Bu eksikliğimiz var. Keşke bir tane bize özgü bir marşımız, bir tane özgü bir şarkımız olsaydı da gerçekten güzel, bizi bütünleyen ve bizim ruhumuzu okşayan futbolcuların sahaya girdiğinde inanılmaz şekilde mücadele gücünü artıran bir pozisyonda olsaydı. Bu bir. İkincisi tabii ki taraftarlarımızın kitlesel halde artık şampiyonluğa gidiyoruz. Arkasında olması lazım. Bu yönetimin, bu hocanın, bu futbolcuların göstermeleri lazım. Oyun anlamında zevk almayabilirsin. Ama skor anlamında, hedef anlamında Samsunspor bir yerlere gidiyor. Biraz önce de söyledim. 30 sezon bu ligde oynamış, Süper Lig'de oynamış bir takım 11-12 sezondur bu Süper Lig'de yok. Bunun hazzını yaşayacaksınız. Bunun hayalini kurarak o maçlara gelmeniz, takımı ateşlememiz lazım. Onun için çok büyük iş düşüyor. Kimseye saldırmadan, kimseye savaş açmadan ve farkındaysanız son zamanlar taraftarlarımız kimseyle iletişimi böyle kötü bir şekilde kurmuyor. Hep yapıcı bir şekilde ve kendi takımına odaklanmış bir taraftarlarımız var. Bunu sayısal anlamda sahaya yansıtırsak, tribünlere yansıtırsak hem futbolcuların gönlünü okşarız, hem futbolcuların mücadelesini, heyecanını, motivasyonunu artırırız. Hem de yönetimin ve hocanın Samsunspor camiasının nasıl bir camia olduğunu Türkiye haykırması adına biz de onlara olanak sunmuş oluruz. İnşallah bundan sonra da katlanarak gidecek diye düşünüyorum ben.
Celil abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Muratçığım, sağ olasın.